Joao Pedro'nun adı gündemde. Haris Seferovic konuşulan oyunculardan biri. Sergio Oliveira Portolu oyuncu konuşuluyor.
Çok önemli orta sahalar bunlar. Seferovic mesela, değil mi, Pedro?
Ama Oliveira olabilir. Belki isimler arasında.
Oliveira'yı saymamıştım ben hani. Ya abi yani lütfen bak şimdi sonuçta normal insanlarız ve futbol severiz, tamam mı?
Evet.
Hani ve biz burada neyi temsil edebiliriz? Futbol camiasının temsilcileri değiliz ki. Yani işte Ergin Teknik Direktörlüğü'nün temsilcisi, ben eski Futbolcular Derneği Başkanı falan değilim ki. Yani bizler futbol severleri temsil ediyoruz. Sen onların merakını dindirmek için yani kamuya açık bir yayın yapıyoruz. Yani 1 milyon kişi izliyorsa bizi, ki tahminimce 600-700 bin kişidir.
Evet.
Yani bu kadar kişi izliyorsa bizi, bütün program boyunca izleyecek kişi sayısı.
80 milyon bizi izliyorsa vardır ya <laughs> 80 milyon.
Ha yani onlar bizden ne bekliyor olabilir? Onların hissiyatındaki taraflarımızı seslendirmemizi bekliyor olabilir.
Evet.
Abi Fenerbahçe ne zaman golcü alacak? Galatasaray ne zaman orta saha alacak? Yani bende mi bir gariplik var?
Buna ben çok takılındığını düşünüyorum insanların.
Doğru, 2 yıldır falan takılıyor Galatasaraylar nedense bu.
Hayır şöyle, tamam orta saha almalı Galatasaray. Belki de 3 tane almalı.
Değil mi?
Bununla ilgili bir şüphe yok.
İkna oldun mu sen buna? Sen ikna olduysan bence...
İkna oldum. Ben ikna oldum ama bu işin kitabında mı yazıyor?
Ama nedense Galatasaray yönetimleri ikna olmuyor ya da teknik direktörleri.
Hayır, mutlaka çalışılıyordur ama sırası gelecektir.
Ya ben Pedro kötü futbolcu demiyorum.
Ya transfer yapmak böyle bir şey değil ki.
Seferovic muazzam bir adam abi.
Net.
Seferovic ne demek? Kim hayır der Seferovic'e ya?
Ben de mesela Seferovic'i beğenmiyorum.
Ha, ben beğenirim.
Ben de karşı görüş koyayım.
Arnavutovic'i de beğenirim mesela.
Arnavutovic'i beğenirim ama onu da karakter olarak beğenmiyorum. Karakterini beğenmiyorum.
Boş ver, gol atsın. Sana ne karakterinden?
Benim takımımda oynasın istemiyorum. Öyle söyleyeyim.
Damat mı oluyorsun? Sana ne?
Fark etmez.
Boş ver. Ha yani ne olacak? Şey diyorlar ya, Mustafa Muhammed'in de şeyi özel hayatı. Ulan ya çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hani sanki diğerlerinin nefis özel hayatları var değil mi? Şey, <laughs> yani ya kardeşim paralı genç oyuncular bunlar.
Golünü atsın yeter mi diyorsunuz?
Ne bekliyorsunuz? Nasıl bir özel hayatı olmasını bekliyorsunuz?
Ne yapacak? Çekirdek yiyip kola mı içecek evde?
Ha yani ne yapacak?
Ne yapacak oturup yani adam?
Evde ha dediği gibi çekirdek kola mı yapacak? Simit ayran. Hani akşam simit partisi düzenliyorum falan mı yapacak? Adam yılda kazanıyor 2 milyon euro.
Simit peynir.
Genç, sağlıklı insanlar bunlar. Hani <laughs> ne bekliyorlar anlamadım ki. Mustafa Muhammed'miş mesela. Hani özel hayatı. O yüzden gönderiyormuş Galatasaray. Ya gidin Allah aşkına 4 milyon euroya Mustafa 4 milyon dolar pardon. 4 milyon dolara bir Mustafa Muhammed daha buluyorsan ver. Ya bulamazsın. Yok öyle bir şey. Galatasaray'ın orta sahası yok Kerem.
Belki de yarın olur.
Olabilir. Ben çok ihtimal vermiyorum. Ha, hoş bir sürpriz yapar taraftar. Yani taraftar için gerçekten çok hoş bir sürpriz olur. Yani nedense Galatasaray stoperlerden başladı. Şunu söyleyeyim. Burada bilgi vereyim. Cenk Ergün bugün 12.30 ya da 13.30 uçağıyla İspanya'ya gitti.
Hı hı.
Erden Timur İtalya'da. İtalya'da buluşacaklar. Buluşma konuları Kaan Ayhan.
Kaan, ama tabii Kaan orta sahada oynuyor bazen.
Orta saha için düşünmezler.
Sağ bek için düşün.
Yani Keremcim bu sana söylediğim bilgi.
Evet. Orta saha için düşünüyorlar mı?
Hani bu sana söylediğim tahmin değil.
Düşünüyorlar mı? 6 numara için.
Bilmiyorum hani yani eğer üçlü oynamayacaksa Okan Hoca, ki net bir açıklaması var, ben dörtlü oynayacağım dedi.
Bence düşünmüyorlardır. Acaba Nelson da mı gidiyor Kaan Ayhan? Ben bunun habercisi midir diye düşünürüm. Evet, Kaan 6 ya da mesela bu ama daha düşük ihtimal sanki.
Üçlüye mi dönüyor acaba? Mesela peki bizi bunları konuşana kadar Galatasaray'ın orta saha alması gerekmiyor mu ya?
Ya mutlaka konuşulan oyuncular vardır.
Allah Allah, bende mi bir gariplik var? Galatasaray'ın orta sahası yok. 2 yıldır yok ya. Neyin acelesi bu falan diyorlar konuştuğum yetkililer. Niye acele? Abi orta sahan yok çünkü. Yani çok basit bir şey.
Olur.
Kalecin yoksa kaleci alırsın. Aa, önce ben bir golcüleri tamamlayayım. 3 tane lazım, 2 tane var falan filan. Kaleci al abi önce, kalecin yok. Orta sahasız ne hayal ediyor ben Galatasaray? Çok merak ediyorum. Ha, lafı nereye getireceğim? Okan Buruk çok net bir şekilde bence bundan rahatsız. Ben yüzünün ifadesinden, seçtiği cümlelerden, tüm zerafetine, tüm profesyonelliğine rağmen son yanılmıyorsam yurt dışı seyahatten bir gün önce antrenman tesislerinde bir basına açıklama yaptı. Orada anladığım kadarını söylüyorum.
Evet.
Muhakkak orta saha almalıyız.
Duydum o cümleyi. Önceliğimiz dedi.
Önceliğimiz orta saha. Ne demek bu Kerem? Ne Kaan Ayhan'ı abi? Ne Kaan Ayhan'ı demek? Kaan Ayhan'ı alalım. Ama durun bir orta saha alalım önce ya. Bak antrenmanlar ayın 7'si bugün. Fenerbahçe'nin kaç gün sonra? 10 gün sonra resmi maçı var.
Evet.
Ve Fenerbahçe senden 10 gün önce çalışmaya başladı zaten bu sebeple. Beşiktaş Weghorst'la Muleka'yı aldı. Hani Rıdvan da kalıyorsa eğer çok ciddi bir problemi olmayacak gibi görünüyor. Trabzon zaten şampiyon. <laughs> Nwakaeme gitti diye düşünüyorsan Trezeguet'i aldı abi adamlar. Peki senin planın ne bu seneye dair Galatasaray için konuşuyorsak? Amacın ne ya da? Cüzdan sallıyordunuz. Parayla geliyoruz diyordunuz. Yani orta saha dışındaki mevkilerde oyuncu almak için mi? Bilmiyorum, bana çok garip geliyor. 3 tane golcüsü olan takımın golcü araması falan.
Ben de diyorum ki transfer
Aynı şeyi Fenerbahçe için de söyleyeyim. Şimdi bir dakika, Galatasaraylılar buradan linç başlatmasın. Fenerliler de arkasından gelsin. Kusura bakmasınlar. Geçen sene bu zamanlar Galatasaray orta saha diyorduk, hala diyoruz. Geçen sene bu zamanlar Fenerbahçe golcü diyorduk, hala diyoruz. Affedersin yani Serdar Dursun iyi, hoş, mükemmel bir çocuk. Helal hoş olsun. Aldığı parayı sonuna kadar hak eden Türkiye'deki sayılı futbolculardan birisi. Milli takımı hak etti. Milli takımda da atıyor.
8 maç 7 gol.
Lüksemburg falan da olsa atıyor işte.
Fark etmez.
Atıyor yani.
Evet.
Yani Enes onu da atamıyordu. Andorra maçında falan. Bu çocuk atıyor en azından. Ama Fenerbahçe'nin birinci golcüsü mü? Tarihin en kritik sezonuna giren Fenerbahçe'nin Serdar Dursun'un birinci golcüsü olarak sezona girmesi enteresan değil mi?
Yani bilmiyorum abi, yani gerçekten bakın bunları Fenerbahçeli normal televizyon başındaki taraftar ve Galatasaraylı normal televizyon başındaki taraftar için söylüyorum. Sosyal medyadaki profesyonel ya da amatör arkadaşlar için değil. Yazık günah ya. Bir beklentisi var bu insanların.
Çok önemli mi orta saha transferini? Tabii ki <laughs> önce getirebilirsin ama transfer dediğin böyle bir şey mi?
Biraz.
Evet, biz gidiyoruz ve bugün orta saha alıyoruz. Ben de şöyle düşünüyorum. Sadece beyin jimnastiği yapıyoruz. Bir beyin fırtınası yapalım. Çok önemli bir pozisyon ve birçok aday var. İnceleyip sık dokuman gerekiyor. Hata yapma lüksün yok.
Çok çok özür dilerim Ergin. Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Fenerbahçe gene tarihinin en kritik sezonlarından birinde yakın zamanda devre arasında hani kadro golcü golcü diye bağırırken dünyanın en önemli orta sahalarından birisi Mesut Özil'le Türkiye'nin en önemli orta sahası bana göre İrfan Can Kahveci'yi aldı.
Hı hı.
Ne oldu o sezon?
O devre arasıydı. Bu sezon başı zaman var.
Devre arasıydı. Fenerbahçe o devre arasında golcü alsaydı Fenerbahçe şampiyon oluyordu.
Zaman yok. Sezonun en kritik maçına çıkacak.
Hı hı.
Şimdi ki Jesus'un çok önemsediğini biliyoruz.
Yok, Galatasaray için söylüyorum.
Galatasaray için de şöyle.
Fenerbahçe'yi sonra konuşalım.
Tamam peki Galatasaray'dan konuşalım. Şimdi doktora gittiğin zaman Allah göstermesin 3-4 tane böyle sıkıntılı hastalığın varsa önem sırasına bakar. Beyin, kalple ilgili bir şey varsa ondan sonra böbrek ikinci der. İşte ciğer üçüncü der. Herhalde öyledir yani tıpta bildiğimiz ki. Ve buna doktor karar verir değil mi? Oturur tıp karar verir. Birinci şu önceliğimiz. Önce bunu bu halledelim de.
Kan basıncını ayarlayalım falan.
Ha, önce bunu bir halledelim de sonra sırayla peyderpey diğerlerini şimdi bunun gibi. İki, çok öyle midir bilmiyorum ama hani Serkan abi daha iyi bilir. Hocaya rağmen ya da şimdi bir hoca takımı, teknik direktör takımı vardır. Bir de takım üzerine getirilen bir teknik direktör vardır. Şimdi bu istişarelerin sık yapılıp hocanın bu konudaki görüşlerinin ön planda tutulması lazım. Çünkü işin sonunda hikaye, işin sonunda balon hocaya patlıyor.
Aynen.
O yüzden hoca bunu söyledi ve biz bunu duyduk önceliğinde.
Evet.
Ha, evet.
Söyledi ya. Önceliğimiz orta saha dedi.
Evet. Bir de tabii Galatasaray'da şu an yönetici olmak çok kolay değil abi.
Değil.
Niye?
Doğru.
Şimdi bir şeyi buraya koyabilmem için bunun boş olması lazım ki bir yerin onu koyayım.
Aynen.
Şimdi dolu forvete bakıyorsun 3 tane adam. Orta sahaya bakıyorsun bak Emre Kılınç'la Emre Akbaba'yı hiç kimse konuşmuyor. Onları kattığın zaman 6 tane adam var o bölgede. Şimdi orayı değiştirmek istiyor. 6 koyayım, 10 koyayım, 8 bunlardan birini 8 yaparım diyor. Morutan var bak onu da saymadık.
Ben hala saymıyorum.
O sanki bir şekilde kiralık olarak gidecek.
Ama işte şunu anlatmaya çalışıyorum. Oraların önce bir boşaltılması, gönderilmesi. Geçen sene 25 milyon euroluk bir kadro kuruldu.
Şimdi maaşlar şunlar bunlar derken oyuncu göndermek de almak kadar zor bir iş aslında baktığın zaman.
Tabii canım. Daha zor.
Tabii şimdi bütçeyi iki misline çıkarman lazım. Göndereceksin, alacaksın, şu bu. Çok kolay iş değil. Ama herhalde Dursun Başkan'ın şeye geçen değil mi? Literatüre giren sözüdür. Ünal Başkan çilek demişti. Dursun Başkan da uçaklar kalkacak demişti.
Uçaklar inecek, uçaklar kalkacak.
Uçaklar inecek, uçaklar kalkacak demişti. Henüz o serüven başlamadı ama sanki şöyle bir şey olacak Serkan abi. Beşiktaş'ın son bir haftada yaptığı furya var ya. Sanki böyle Galatasaray'da böyle 7-8-10 güne sığdıracağı bir furya geliyor. Ama 6 numara konusunda ben olsam ben de oraya öncelik veririm.
Zaten tehlikenin en büyüğü o. Hiç alma daha iyi.
Önceliği oraya veririm ben de.
Yani hiç alma daha iyi. Son gün gelenler, yani bugüne kadar son gün gelen işte kurye ile bonservis yetiştirilen Gezal falan hani istisnadır son gün devre arası işte Nobre falan işte Muleka.
Yusuf Şimşek.
Ya 20 yıla bakalım parmakla sayılacak istisnaları ortaya çıkartabiliriz. Yani daha fazlasını bulamayız. Hayatın gerçekleri bunlar. Sezon 36 maçın var senin sezonda. 18 rakibin var.
Evet.
Her biriyle iki kez oynuyorsun. Sen sezonun 8. haftasına hazır bir orta sahayla şampiyon falan olamazsın. Orta saha dediğin şey de bir kimya. Evet. Busquets'le çözemiyorsun onu. Çünkü Busquets'in yok. Oraya üçlü koymak zorundasın. İkili koymak zorundasın. Önlerini dizmek zorundasın. Ve
Hayır, bu arada bu Galatasaray Busquets'i koy yine çözemez.
bunları takım arkadaşlarıyla kaynaşacak şekilde antrenmanlarda alıştırmak zorundasın ve hazırlık maçlarına çıkartmak zorundasın.
Doğru. Doğru.
Orta saha yapıyorsun. Orta saha. Neden Marcao ile Nelson bu kadar ilgi duyulan ve başarılı stoperler Avrupa arenasında da ligde berbat hatalarla berbat goller yiyen stoperler? Orta saha yüzünden. Avrupa'da çünkü haddini bilerek oynadı Galatasaray.
Yakın oynuyor.
Kadrosunun haddini, isminin haddini değil. Galatasaray'ın isminin haddi o değil çünkü. Galatasaray'ın isminin haddi daha büyük futbol oynamak.
Evet.
Ama Galatasaray kadrosunun haddini bilerek futbol oynadı Avrupa'da. O yüzden başarılı oldu. Yoksa Galatasaray'ın golcüleri kötü müydü de Mustafa Muhammed Batshuayi'den daha mı kötü bir adam? Daha mı az gol atacak bir adam? Söyleyebilir misin böyle bir şey? Sen beğenmiyorsun galiba Mustafa Muhammed'i.
Niye susuyorsun Kerem? Niye susuyorsun?
Niye
Sen
Yani
susuyorsun?
susunca...
Konuşsana, sen almadın mı falan dermiş.
<laughs> beğeniyorum da yani çok hani amiyane tabirle hastası değilim.
Ya Batshuayi kadar forvet sen, merak etme. Hani Mustafa Muhammed.
Ben Batshuayi'yi beğenmiyorum zaten.
Ben beğeniyorum. Ya ben gerçekten beğeniyorum bu arada, kızma yani ama.
Yok canım, niye kızayım?
Hakikaten beğeniyorum.
Yani Beşiktaşlılar dışında herkes beğeniyor.
Batshuayi bence iyi bir forvet.
Hani çok yararlı özellikleri var.
Yani
Çok iyi forvet abi bence.
Bunları reddedemeyiz.
iyi bir golcüyle oynasa iyi bir forvet.
Ama skor üretme konusunda ya bu ilk defa burada Batshuayi ile alakalı ilk defa gol kaçırıyormuş ya da ilk defa bu kadar gol kaçıran bir oyuncu görüyormuşuz gibi düşünüyor insanlar ama böyle değil.
Çok özel bir oyuncu bence. Ha yani zaten bildiğimiz adam.
Batshuayi'yi ben 10 yıldır izliyorum. Ne zaman çıktıysa izliyorum.
Aynen.
Her zaman gol kaçırıyordu.
Ya Chelsea yıllardır kiralıyor.
Ya bitiricilik problemi var adamın.
Diyor ki bir yerde bu oyun tutarsa yani ben geri alır kullanırım diye yıllardır umut besliyor. Artık Chelsea de umut kesti.
Chelsea seviyesinde hiçbir şekilde oynama ihtimali olan bir
Yok,
Seneye zaten
oyuncu
zor.
bitiyor sözleşmesi.
değildi.
Son senesi zaten.
Chelsea seviyesi. Chelsea seviyesi zor.
Yani Türkiye Ligi'nde almak isteyen takım varsa seneye bonservissiz seneye alabilir.
Ama ben Nottingham'da görmek isterim kendisini.
Orada bile oynayamaz. Yani bile diyemem, Taiwo Awoniyi'yi aldılar mesela.
Oynar oynar. Oo.
Topçu.
Biliyorum, gördüm gördüm. <laughs> O ben Nottingham'ın hayır ben Premier Lig'de Nottingham Forest'ı tutuyorum.
Forest'ı seviyorsun. Evet.
Hayır, bu böyle çocukluğumdan beri. Bu